PlayStation 1'in ne kadar değerli olduğunu anlatmıştım. Biraz da Spider-Man markasına ait oyunları anlatma gereği duyuyorum. Spider-Man oyun markası pek çok oyuna sahip bir marka. Benim de ilk oynadığım Spider-Man oyununu şu an bakacağız. Spider-Man Enter Electro oyunundan sonra Sam Raimi'nin filmleri çıktı. Bir anda orijinal hikayelerinden çıkıp filmlerin oyunlarının furyasına katıldı. Bu oyunların puanlama şekli şu olur. Birinci oyun 3, ikinci oyunun rezil PC portunu oynadım 1, üçüncü oyunun puanı 2. Yani hepsi berbat oyunlardı. 2018 yılında PlayStation 4'e özel Marvel Spider-Man oyunu çıktı ve pek çok kişinin öncesindeki rezillikleri unutmasına vesile oldu. Biz de tarih olarak Millennium dönemine gidelim. Oyunun hikayesi aynı James Bond 007 Nightfire incelemesinde olduğu gibi anlatacağım. Oyunun hikayesi Doktor Octopus tarafından şehre salınan bir gaz ile başlar. Biz de bu yere inememe bahanesini yeriz. Bildiğimiz bir nevi Sinister Six durumu var. Tek tek büyük kötüleri ipe diziyoruz. Oyunda olan iyi ve kötü karakterleri size şöyle üstünden geçeyim. Mysterio, Doktor Octopus, Venom, Scorpion, Johnny Storm, Felica, Kaptan Amerika, Punisher, Daredevil ve olmazsa olmazımız ATV ana haber muhabiri J. Jonah Jameson var. Çoğu karakter iyi yazılmış, bazıları üstünkörü olmuş. Ama yapacak bir şey yok. Karakterler çizgi romanlara bayağı sadık kalınmış. Anlayacağınız hikaye klişe durumda. Karakterler iyi olduğu sürece benlik bir sıkıntı yok. İşleniş de iyi durumda. Hikaye kısımları güzel, neredeyse hiç eksik yok denilir. Oynanış konusuna gelirsek buralar hikaye kısmına göre biraz daha negatif olabilir. Oynanışın en temel kısmı savaş kısımları ile başlayalım. Savaşlar 3 temel kısmı, hatta PlayStation 1 kontrollerine göre kare, üçgen ve daire üzerine kurulu. Daire ile tekme saldırısı, üçgen ile ağ atma hareketleri yapılıyor. Kare ile de yumruk atma. Binadan binaya atlama kısmı biraz garip. Binalar arasında ağ atma kısmı şu şekilde. Binaya yönelip R2'ye basarak aralarında geçiyoruz. Bazı özel durumlarda L1'e basarak hedef belirtiyoruz. L1 ve R1'e basarak tavana yapışma hareketini yapıyoruz. Bölüm dizaynına bakarsak buralar pozitif olacak. Bölümler bayağı güzel. Atmosferik anlar ise bize resmen PlayStation 3 dönemini size ufak bir göstereceğim diyor. Aksiyon sekansları iyi, bölümler çeşitli. Boss savaşları da çeşitli durumda. Oynanış süresi 1,5 saat sürüyor. Uzayıp az mekaniklerle tekrar eden bir oyun yerine kısa ama öz oluyor.
Tek eksik kısım kamera açısı. Nereye bakarsak kamera oraya dönüyor. Oyuncuların refleksi keskin olduğu için mide bulanma noktasına geliniyor. Teknik kısımlara gelirsek o dönem için iyi durumda. Grafikleri yeterli, bazı noktalarda sıçsa da iyi. Yüz detayları Metal Gear Solid'de olduğu gibi yüz detayları yok. Yani şöyle yüz kısımları aşırı derecede çizgili ve belli şekilde yapmışlar. Grafikler orta derecede yani. Sesler ise seslendirme bayağı iyi. Müzikler Spider-Man ve Marvel temasına uygun. Buraları çok anlamasam da kalitesi kendini hissettiriyor. Toparlamak gerekirse bu oyunun puanı yüksek olacağını söyleyeyim. Bu oyunun puanı 5 üzerinden 5 ile takdirin belgesini alnının akıyla tertemiz bir şekilde alıyor.